İki çocuk için tek oda tasarımı. Klasik ranzaların bulunduğu odalarda mahremiyet yoktur. Bu tartışmalara sebep olur ve çocuklar belli bir yaştan sonra kendilerine ait oda isterler. Bu tasarımı deneyin. Ana yapı olarak galvanizli çelik kullanın, ahşap panellerle kaplayın ve üzerine tam boy bir yatak yerleştirin. Bu bir çocuğun uyku alanıdır. Bunu panellerle çevrelemek ve pencere eklemek alanı özel ve aynı zamanda ferah kılar. Güvenlik için korkuluk ekleyin. Buraya ulaşmak için basamak işlevi gören çekmeceler ekleyin. Bu çekmecelerde küçük eşyaları saklayabilirsiniz. Yanına sadece bir çocuk için gardırop ekleyin. Alttaki çekmecede bavul gibi büyük eşyaları saklayabilirsiniz. Çalışma alanı için yüzer bir masa ve açık raflar ekleyin. Yatağın altını panelle ayırarak ikinci uyuma alanını oluşturun ve yatak ekleyin. Yanına ikinci çocuğun gardırobunu ekleyin. Pencere boyunca yüzer bir masa ekleyerek ferah bir çalışma alanı oluşturun. Yanına kitaplar ve diğer eşyalar için bir dolap ekleyin. Tam mahremiyet için iki alan arasına kapı ekleyebilirsiniz. Bu akıllı tasarım tek bir odayı iki alan